Son asrın toplu tüfekli, indirimli mindirimli, karbonatsız sindirimli, aynalı fiyakalı, Birleşmiş Milletler'den karmalı, Atina'dan aktarmalı, bilhassa dört dörtlük çıkartmalı, jet ve havan sesleriyle müzikli, nef yağı sürülmüş büzüklü filmi, Sosisli ENOSIS.
Sosisli Enosis'te gelmiş geçmiş en büyük avantacılar rol almış, senaryosunu tanınmış üç kağıtçılar yazmış fakat sonunda hepsi yaya kalmıştı. Başrollerde beyinsiz beyin Ioannidis ve Samson Filtresiz.
Altına yağ kaçıran conta, haybeci dikizi pis.
Figürasyonda Cunta'ya Paravannis, Zampara Keskingel ve İngiltere'den Kalhagan.
Yönetmen Karaoğlan, Karaoğlan, Karaoğlan.
Aç gözlülerin boğazını yırtan kılçık.
Ve sonuca imzayı basan bizim Aslan Mehmetçik.
Dünyayı yayık gibi çalkalayan bu filmde iki macera perestin içine limon sıkılan şaşkın macerası.
Kirya dikizipis. Alalım Kıbrıs'ı, Yunan halkını biraz daha uyutalım.
Tamam, haklısın Kirye Ioannidis. Bir darbe yapalım Kıbrıs'ta, Enosis'e kapı açalım.
Endaksi, düşürürüz papazı, başkan yaparız ciğerdelen Samson'u, memnun ederiz Mr. Nixon'u. Hayalleri boşa çıkan, kuyrukları fena sıkışan üç uydurma kahramanı buram buram terleten, donlarına işeten müthiş bir son. Alo, alo, Başkan Dikizipis, alo, alo Ioannidis, ben Samson Anason, İmdat, imdat bre, Türkler çıkmış adada.
Türkler mi çıkmış adada? Ne duruyorsunuz orada? Denize dökünüz.
Onlar bizi döküyor bre Ioannidis.
Sizler de bir şeyler çıkartın.
Tamam, biz şimdi yalnız istavroz çıkartıyoruz.
Hepsini öldürünüz.
Sivil halk değil ki öldürelim, gelen Mehmetçik bırakıyor Ioannidis.
Bana bak, biraz dayanınız, güvenin Atina'ya.
Çabuk olun buraya, çabuk olun. Yoksa dokuz doğurtacaklar Eleni'ye, Katina'ya. Dünyanın gerisinde kukla oynatan, tebessümleri kalpleri hoplatan, gittikleri yerde göbek atan, faizle yardım edip madenleri toplatan tuzu kuru iki devlet adamının tutuşan etekleri.
Hello Mr. Callaghan. Niçin Türklerin çıkarmasına mani olamadınız?
I'm sorry, beni ve Sisko'yu dinlemediler Mr. Zampara Keskingen.
Yardım vaat etmediniz mi?
Milletimiz veriyor dediler.
6. filodan bahsetseydiniz.
Ettik, yanından geçeriz dediler.
Başka neler dediler?
Yırtıldı Kıbrıs'ta conta, paravannesi getirdi Cunta, şimdi sıra Nixon'da dediler. Bize tepeden bakan, bilmeden atağa kalkan, burnu kayaya çarpan, iki tarafa göz kırpan bir politikacının ağlatan serencamı sosisli Enosis'te.
Alright Mr. Bülent Ecevit. Dediğinizi yaptınız, adaya çıktınız. Şimdi çekilin, bir anlaşma imzalayalım, dursun bizim kasada.
Sayın Sir Callaghan, Mehmetçiğin süngüsüyle alınan kalemle verilmez masada.
Oo, anlaşamazsanız hemen konuşmayı keserim.
Ultimatuma alışık değiliz. Hemen güle güle derim.
Sevgili dostum, fazla dağılmayın adanın her yanına.
Öyleyse söyleyin onlara, son versinler sivillerin katliamına, yoksa gene iş düşecek Sakarya kahramanlarına.